Sayın konuklarımız, öğrencilerimize ilk dersini vermek üzere Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nin duayen hocası, emekli öğretim üyesi, Sayın Profesör Doktor Ertuğrul Sabah'ı sahneye davet etmeden önce hocamızın özgeçmişini sizlerle paylaşmak istiyoruz.
bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezun olan Profesör Doktor Ertuğrul Sabah, bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz seksen üç yılları arasında Heilbronn Almanya'da serbest diş hekimliği yaptı. bin dokuz yüz seksen üçte Gießen Almanya'da doktorasını tamamladı. bin dokuz yüz seksen üç yılında Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Tedavi Kürsüsü'nde araştırma görevlisi olarak göreve başlayan Sabah, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nin ilk pedodonti doçenti oldu. İlgi alanları engellilerde diş hekimliği, erken ortodontik uygulamalar, alan diş hekimliği ve yerinde verilen diş hekimliği hizmetleri üzerine çalışmalardır. sekiz Mayıs iki bin on beş tarihinde yapılan Türk Diş Hekimleri Birliği on beşinci Olağan Genel Kurulu'nda engelli hastalara yönelik yapmış olduğu çalışmalarından dolayı İzmir Diş Hekimleri Odası üyesi ve Oda Disiplin Kurulu Başkanı olan Profesör Doktor Ertuğrul Sabah'a Türk Diş Hekimleri Birliği Hizmet Ödülü ve Bereti takdim edilmiştir.
Profesör Doktor Ertuğrul Sabah, uzun yıllardır zihinsel engelliler ve yatılı ilköğretim bölge okullarında öğrenim gören yoksul öğrencilerle yürüttüğü projelerle tanınmaktadır. Bağışlarla oluşturulan Seyyar Diş Kliniği ve gönüllü ekibiyle şehir şehir dolaşan Profesör Doktor Ertuğrul Sabah, yüz binlerce engelli çocuğun diş tedavisini ücretsiz yapmaya devam etmektedir. Türkiye'de eve ya da engelli yurtlarına bağlı yaşayan zihinsel engelliler için geliştirdiği sistemle diş tedavisini hastaların ayağına götüren Profesör Doktor Sabah, iki bin bir yılında İzmir'de Ege Ağız Diş Sağlığı ve Diş Hekimleri Derneği'ni kurmuştur. Sabah dernek aracılığıyla zihinsel engelli hastaların ağız ve diş muayenelerini yapmak ve gerekli tedavi yöntemlerini uygulamak için tam donanımlı seyyar diş hekimliği üniteleri geliştirmiştir. Hizmeti hastaların ayağına götüren ve Türkiye'de ilk defa uygulanan bu sistem sayesinde kanal tedavisinden dolgu yapımına kadar birçok işlem yapabilen Sabah, hastalara diş fırçalama eğitimleri vererek yapılan tedavinin sürdürülebilir olmasını sağlamaktadır.
Bu özverili çalışma on altı Aralık iki bin on tarihinde Sabancı Vakfı'nın Fark Yaratanlar Sosyal Değişim Ödülü'ne layık görülmüş ve yönetmen Murat Erün tarafından Dişçinin Korkusu adlı belgeselle ölümsüzleştirilmiştir. Bahsi geçen belgesel on birinci T R T Belgesel Ödülleri Ulusal Profesyonel kategorisinde Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı ödülüne layık görülmüştür.
Şimdi iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim döneminin ilk dersini vermek üzere Sayın Hocamızı kürsüye davet ediyoruz.
Takabilir misin? Tamam. Devam. Sayın Rektör Yardımcılarım, dekanlarım, başhekimlerim, basın mensupları ve çocukları için her şeylerini veren kıymetli veliler, sevgili diş hekimliği öğrenci kardeşlerim. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Beni buraya davet eden Sayın Dekanımıza ve Çiğdem Hocamıza, Çiğdem Elbek Hocamıza ayrıca teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Bu güzel sunum için de tekrar teşekkür ediyorum. Beni onore ettiler. Ben de bu davete koşarak geldim. İsteyerek geldim. İki yıldır bu amfileri, öğrencilerimi özlediğim için benim için ayrı bir gurur kaynağı oldu. Şimdi çok kısa bir süre belki size bu dersi vermeye başlayacağım. Her şey çocuklarımız için. Geliyor değil mi ses? Evet, başlayabilir misiniz?
Tabii ki hocam, bir saniye.
Evet, diş hekimliğinde ve çocuklar. Çocuklarsız hiçbir şeyin tadı olmadığını hepimiz biliyoruz. Geçelim bir sonrakine de. Var mı elimizde bir şey? Değiştirebiliyor musunuz? Burada mı değiştireceğiz? Pardon. Sen değiştirebilir misin ben? Gel delikanlı sen, ben değiştirdim da. Tamam.
Hocam şuradan değiştirebiliriz sağ sol.
Tamam, sağdan sola değiştiriyoruz. Evet, çocuk, cücük, oğul, çiçek, bala, insan yavrusu ve evlat çocuklarımıza verilen sıfatlar bunlar. Çocuklar fiziksel, psikolojik ve mental farklılıklar gösterir. Gerçekten çocuklar enteresan varlıklardır. Bize Tanrı'nın ve toplumun bahşettiği en kıymetli varlıklarımızdır çocuklar. Yetişkinin minyatürü değildir. Yani bizim kalbimiz bu kadar, onun kalbi bu kadar değildir. Her şeyiyle farklıdır çocuklar.
Ben bunu görebilirsem tabii değiştireceğim. Pardon. Maturity dediğimiz olgunlaşma, tabii ki personel özellikler, genlerinden taşıdığı özellikler, bir de çevre önemlidir. Çevre ne zaman başlar? Çocuk annesinin kucağından okula ulaştığı zaman çevrenin baskıları, öğrettikleri veya öğretemedikleri başlar. Kim ne derse desin çocuk ailenin aynasıdır. Yani bir çocuk bir yere gider, gezmeye gider, yemekli bir gezmeye gidilmiştir. Kuru fasulye vardır. Anne der ki benim çocuğum kuru fasulye yemez. Halbuki ona inat gibi gelir, oturur üç tabak yer. Veya bir çocuk bir ailede kötü sözler söylemeye başlar. Annesi babası benim çocuğum bunu hiç bilmez, nereden öğrendi ki der ama iş öyle değildir. Çocuklar ailenin, bizdenin her zaman aynasıdır. İyi de kötü de bizden öğrenirler. Hepimizin gereksinimi olan sevme, sevilme, ne bileyim ben işte teselli etme gibi, korunma gibi duygulara çocukların bizden daha fazla ihtiyacı var. Şimdi belki üç, üçte dörtte görecek sevgili benim öğrenci kardeşlerim. Hep çocukları tiplere ayırırlar. Özellikle çocuk eğitim psikolojisinde işte yaşlarına göre üç yaşındaki çocuk yirmi kelime bilir, otuz kelime bilir, dört yaşındaki şöyledir, böyledir. Veya işte benim hiç uygun görmediğim ilgili çocuk, asi çocuk, bilmem kaygılı çocuk. Onlar diş hekimliği koltuğunda çalışmazlar. Tabii görecek öğrenci arkadaşlarım belki kıymetli veliler görmüşlerdir. on beş on altı yaşındaki bir çocuğun ağladığı, koltuktan kaçtığı çok görülür. Nerede yaşına göre davranış? Birinci seansta, tedavi seansında bir dolgu yaptırıp teşekkür edip giden üç yaşındaki bir çocuk, ikinci seansta tekme tokat bütün aletlerinizi tekmeleyecektir. E birinci seansta bu çocuk ilgiliydi de ikincide mi asi çocuk oldu? Diş hekiminin koltuğunda bu sıralamalar çalışmaz. Bu benim kendi mütevazi bir sınıflamam. Kimse pek ciddiye almıyor ama öğrenci kardeşlerim, siz gün geçtikçe, çocukları tedavi ettikçe doğru bir sınıflamanı bileceksiniz. Ben çocukları ikiye ayırıyorum. Bir, diş hekimi koltuğuna oturabilenler, diş hekimi koltuğuna oturup içeri girip de oturmayı reddedenler. Birincide sorun yok. Diş hekimi koltuğunda oturabilenler için bütün direksiyon diş hekimlerinin, öğrencilerin elindedir, stajyerlerindedir. Artık her yapacağı hareket çocukların dikkatinden kaçmaz. Dünyanın en iyi gözlemcileri çocuklardır. Sizin gözünüzü kırpmanızdan, çocuğa bakış açısından hemen etkilenirler. Eğer suratınız asıksa kaç kurtul mesajı verirler kendilerine, kaçarlar, kurtulurlar tabii.
Diş hekimi koltuğuna oturmayı reddedenler de diş hekimi fakültelerinin çocuk diş hekimi bölümlerine sevki uygundur. Oradaki asistanlar ve öğretim üyeleri de onun çaresi de bakarlar. Şimdi çocuklarda önce otoriter disiplin teorileri vardır. Çocuk eğitim psikolojisiyle uğraşanlar bilirler. Çocuk hiçbir şey yapamaz. Oraya bastın yanlış, buraya bastın yanlış, oraya gitme, buraya gitme. Baktılar ki çocukların normal, sağlıklı bir eğitimini sağlayamıyor bu iş. Dediler ki serbest gelişme teorileri öne gelsin. Çocuk ne isterse onu yapsın. Annesinin pantolonunu kessin. Oraya döksün, bu camı kırsın, bunu yapsın. Her şey serbest. Baklar gene yanlış bu iş. E peki bir ve iki karıştırın dediler. Buyurun karıştırın veliler. Hepimiz karıştırmaya çalıştık. Ama ne kadar başarılı olduk bilemezsiniz. Öğrenme, deneme, yanılma. Deneme, yanılma nedir? Arkadaş buraya gelirsen düşersin. Mesela bizde bizim vatandaşlarımız merdivenden çıkan bir çocuğa yardım ederiz hemen. Kaldırırız, koyarız. Halbuki Batı ülkeleri yardım etmez. Çıksın kendisine, düşer. Ya kırılırsa kırılsın bir daha. Oradan daha dikkatli çıksınlar. Ama biz indiririz, indiririz, ağaçtan indiririz, ağaçtan bindiririz. Bu bizim hatamız herhalde. Örnek alarak hareket eder. Belki içinizdeki öğrenciler örnek almışsınızdır. Dayınız, amcanız, halanız diş hekimidir veya hekimdir. Onun örneği almışsınızdır ve o yüzden hekim olmuşsunuzdur. Veya anneden babadan örnek alır. Düşünerek analiz. Demek ki yalın ayak ben bahçeye çıkarsam diken batar. Demek ki çıkmıyor. Ama özet sonuç çıkarak abstract deduction dediğimiz, hani hep öyle şeyler der ya, sobalı ev kalmadı mı? Bursa'da vardı sobalı evler. Cıs deriz, cıs deriz, cıs deriz. Aa, hiç aldırmaz. Ancak bir kere eli yapıştı mı öyle çevreden dolaşıp gider. O konuda bizden deneyimlidir çocuklar. İşte bu buradaki velilerin veya benim annem babamın da çocuklara karşı bu tutumlarından mutlaka biri başınıza gelmiştir veya onlar öyle yapmışlardır. Overprotective, aşırı korunma, şımartma. Yani her dediği yapılır çocuğun. Alamadığı hiçbir şey yoktur. Bunları niye söylüyorum? Bu diş hekimi olacak arkadaşlarımız bunları değerlendireceklerdir. Her işi görülür ama mutsuz çocuklardır bunlar genellikle. Rejection, reddedilmiş çocuk. Keşke doğurmasaydım. Bu çocuğu kaybetmeye çalıştım ama doğdu. Şimdi bunu duyan çocuk, bir köşede duran çocuk mutlu olabilir mi? Diş hekimine kolay anlaşabilir mi? Hekime kolay gidebilir mi? Over anksiyete aşırı korkuyla, yani bir çocuk trafik kazası geçirmiştir. Ailesini kaybetmiştir, annesini babasını. Anneanneler, babaanneler, dedeler bakmaktadır. Hiçbir yere çıkarılmaz. Yalnız oynatılmaz bu çocuk. Veya baskı vardır çocukta. İşte bak kapıcının çocuğun ayağında ayakkabı ama senin her şeyin var. Neden hala arkadan geliyorsun? Bak o burslu işte dershane kazandı. Sen ne yaptın?
Bu düşüncelerle eğitilen çocuk da tabii mutsuz olacaktır. Identification'da her şeyi çocuğa bağlar. Her şeyi almışlardır. Küçük bir sivilce görseler beş tane işte e, doktor dolaşırlar. Bir kere öksürse hemen antibiyotik yüklerler. Yani inanma, helikopter istese helikopteri almaya çalışırlar yukarıdan. Aile her şeyi çocuğa yatırmıştır. Bu çocuğun da mutlu olması mümkün değildir. İnsanların gönlünü, güvenini, sevgi ve saygısını kazanmaktan başka büyük bir zenginlik yoktur. Bunu hiç unutmayın öğrenci kardeşler. Gelelim korku. Ya diş hekiminden herkes korkar. Hekimden korkar ama diş hekiminin korkusu ayrı bir korkudur. Veya kaygılanır. Bunlar birbirine girişmiş duygulardır. Ama korku çocukları hayatta tutan, hepimizi koruyan, büyükleri de koruyan, küçükleri de koruyan çok önemli bir duygudur korku. Korkuda artık şey vardır. Ortadadır, diş hekimi gelmiştir, ampulünü kırmıştır, anestezi çekmiştir, artık enjektör elindedir. Bunun endişeyle ilgisi yoktur. Ama kaygıda daha bilmediği, bilmediği, endişelendiği bir şeyler vardır. Anne baba anlatmış, ya diş hekimine gittim, işte dişimi çekti ama aşağıdan kemikli parçalar çıktı. Üç gün hastanede yattım dediği zaman çocuk endişe, diş hekimi dediği zaman endişelenmeye başlar. Korku daha hemen önündedir çocuğun. Kaygı ve korku insanları hepimizi dirence götürür. Aktif direnç. Çocuk oturur koltuğa, oturdu. Söylenmeye başlar. Bağırıp çağırmaya, küfretmeye başlar. Ben çok küfür duydum. dört beş tane çocuklar küfrederler. Tekme atarlar bizim tabletlerimize. Elini kolunu iterler. Aktif direnç gösterir. Pasif direnç. Açar mısın ağzını? Hayır. Adın ne? Hayır. Çocuk pasif direnmektedir. Çünkü o olayı istememektedir. Diyor ki çocuk size, ben geldim koltuğa oturdum arkadaş. Senin benim için iyi şeyler yapacağını biliyorum. Ama ne olur bana vakit ver. Bugün beni affet ya, ben bugün günümde değilim. Başka bir güne ertele. Bak direniyorum, küfrediyorum, tabletine tekme attım. Öksürük nöbetleri bitmez. Öksür öksür ağzını çalkalarsın, elli defa ağzını çalkalar. Bunu yapacak çocuklar, göreceksiniz. Onun için affetmek lazım. Bir şans daha ona vermekte. İşte dışarıda saldırganlık, hakaret, küfür, tekme yumruk atar çocuk. Gerçekten. Pasif dirençte ise içe dönük obsession vardır, izolasyon vardır. Daha önceki yaşlara dönüş, regresyon, yani on altı yaşındaki bu çocuk, on iki yaşındaki çocuk altına tuvaletini yapmaya başlar. Daha ne yapayım diyor çocuk yani. Bunu yaptım. Bırak beni. Bugün bırak. Bırak arkadaş. Nefes almaz. Belki kendini öldürebilir bile yani. Hiç önemli değil çocuk için. Çünkü o anı yaşar çocuk.
Dental tedavi kabul ettim nereden görecek meslektaşlarım? Sözel davranışlardan. Teşekkür ediyor. Gerilmelerden veya çocuğun bakışları ve göz kırpmaları çok önemlidir. Daha önce bir slaytımız oradan atladık herhalde. Rıdvan Ege'nin rahmetli ortopedi profesörü bir çocuk, çocuklar için bir sözü var. Ben onu hep üçlere ders yaparken söylerim. Çocuklar doğum, insanlar çocuk e, doğumlarından ölümüne kadar çocukturlar. Yalnızca oynadığı oyuncaklar değişiktir. Çok doğru. İnşallah sizlerin içindeki çocuk da hiçbir zaman kaybolup bir yerlere gitmesin. Bu da Adelson'un Tell, Show and Do'dan benim direkt tercümemdir seksen üç yıllarında. Arkadaşlarım daha değişik şeyler, sloganlar çıkardılar ama benimki kalıcı oldu. Övünmeyi hiç sevmem. Birisinin de doğruyu söylemesi lazım. Anlat, göster, uygula arkadaş. Bu her yerden böyle. Anlatacaksın çocuğa. Tek tek göstereceksin ve uygulayacaksın. Annelerinizin kasapla mücadelesini gören vardır. Hiçbir kasabın kıyma makinesi müşterisinin önünde değildir. Hep arkasında dönür. Anne de aman onu koyma, aman bunu koyma, o yağlı, bu yağlı diye bir mücadeledir bu. Çocuklar gizli saklı bir şeyi sevmez, hazırlığı sevmez. Her şeyi göstereceksiniz. Tedavi girişimine çöküş. Neden çöker? Mesela sistem ağrıda çöker. Ağrı. Zaten bizim çocuklarımızın da, büyüklerimizin de şeyi ağrıdır. Çocuklara dedik ki biz uzun süre önce ilkokullara gittik. Biz hiçbir yere girmedik. Çocuklara dedik ki öğretmenleri, öğretmenler şunu söylediler. Çocuklar masalları bilirsiniz. Bazen masallarda insanlar hayvan şeklinde, bazen de hayvanlar insan şeklinde olur. Lütfen, tabii izin aldık Milli Eğitim Müdürlerinden, Sağlık Müdürlerinden. Çünkü çocuğun hemen aile yapısına giriyorsunuz. Siz de bu düşünceyle şu kağıda ailenizin bütün bireylerini hangi hayvana benzetiyorsanız çizin. Çizemezseniz altına yazın. Neler çizdiler zannedersiniz çocuklar diş hekimleri için? Tahmin eden var mı? Bir, ayı, kedi, köpek, kaplumbağa, zürafa. Tabii diğer ayıyı, kediyi, köpeği biliyoruz. Yani böyle çok şey hayvanlar ama kedi kulaklarını atma çocuk kaçar. Köpek her zaman güvenilmezdir. Ayıyla oynamak güzel bir şeydir ama çok tehlikeli bir şeydir. Çocuk çok güzel çiziyor. Hatta bir çocuk evde demiş hala siyah bir yılan yapmış, bir de kırmızı bir dil koymuş. Gidin eve, bunu bir kamerayla izleyin, aynı durum söz konusudur. Peki kaplumbağa neden? Kaplumbağa da gizli bir hayvan. Kaplumbağa kendini korkar, büzülür, çocuk kaçar. Peki zürafa ne? Zürafa mı vardı bizim hayvan bahçelerimizde? Yoktu. Zürafa şunu diyor çocuk. Vallahi ben tanımıyorum ki. Hiç gitmedim. Herhalde böyle bir şeydir diyor diş hekimine.
Evet, ağrı ve güven kaybı. Güven kaybı bütün insani ilişkilerde temeldir. Bir kere yalan söylersiniz. İster sevgilinize, ister eşinize, ister çocuklarınıza, ister hastanıza. İkinci yalanı onlar ta- çocuklar tahammül edemezler derler. Bu da aynı şeyi söylüyor. Allah'a ısmarladık. Yanlışlar vaat etmek. Aa, hiç ağrımayacak, hiç ağrımayacak. Ya çocuk biliyor zaten. Canının yanacağını biliyor, onun için oturmuş. Ya biraz ağrıyabilir de hiç ağrımayacak olur mu? Vaat etmek nedir? Ya işte bunu anne hemen atılır. Bunu yaptırırsan seni bu akşam sinemaya götüreceğim. Vaat etme. Bitmez vaat. Seçenek sunma. Şundan bir miyim, bundan bir miyim? Asla seni. Bana soruyorlar, bunu yapma, onu yapma diyorum. Sen diş hekimi misin? Buyur sen al yap kendisine, ben ayrılıyorum. Hemen çağırıyor. Gelin gelin lütfen siz yapın. Evet. Taviz. Çocuğa taviz verdiniz mi bittiniz. Hele rüşvet. Rüşvetin sonu yok çocukta. Bitmez. Büyük ve pahalı hediyeler de almayın. Küçük baloncuklar, bilmem işte ufak tefek çıkartmalar falan olabilir. Diş hekimlerinin kurduğu en anlamsız cümleler burada. Belki meslektaşlarım kızarlar bana. Hiç acımayacak. Neden korkuyorsun ki? Korkacak bir şey yok. Hiçbir şey olmayacak. Bunu çocuk bilir dört yaşından itibaren. Olacak bir şey. Diyor ki bana niye yalan söylüyorsun? Bana doğruyu söyle. Beni hazırla. İddia ediyorum çocuğu hazırlarsanız biraz ağrıyacak. Ağrınca bana haber ver. Süt dişlerini bazen biz takır tukur çekeriz. Ağrıyacak bir insan ağrıdı mı deriz. Biraz fazla acıdı der. Ama dayanır çocuk doğruyu söylerseniz. Doğrular. Tokalaşmayla başla. Ön görüşme yap çocukla. Anlatsın. Daha önce diş hekimine gittin mi? Neler yaşadın? Bu tabii eğitim fakültesinden varsa arkadaşlarımız e, danışmanlığa giriyor. Değer ve güven ver çocuğa. Anlat, göster, uygula. El freni. De ki çocuğa burada rahatsız olduğun anda sol elini ayağa kaldır. Ağzına su dolunca bana bir şey söylemek istersen benim aletimin gürültüsü sevmeden elini kaldır. Çocuk bazen böyle hemen bizim aletleri zırt der elini kaldırır. Ya bir şey yapmadım ki demeyeceksin. Peki buyurun. Ne oldu? İşte ses çıktı. Ağzına su elini kaldır. Çocuk dener sizi. Eğer elini kaldırınca durmazsanız tedaviyi bırakır zaten. Bana verdiği sözde durmuyor ki bu adam der. Kim bilir neler yapacak bana. Bun. Ana baba davranışını kontrol et. Şimdi anneler tabii anneler çocukların her şeyi ama Annelerin bütün davranışları da annelere bağlıdır çocuğun. Muayenehanede çocuğun geldiği zaman. Anne aman hiç acımayacak, yapmayın etmeyin falan dedim çocuk zaten o hazırlamaya başlar. Annem benim tarafta. Onun için anne davranışı çok önemli. Ben soruyorum arkadaş diyorum, üç yaşında olsun, beş yaşında olsun, on yaşında olsun. Annenin burada kalsın mı? İçeride bekleme odasına gönderelim mi? Onu sen karar vereceksin. Annenin kucağına mı oturmak istersin, yalnız mı oturmak istersin? Bu çocuğa güven veriyor. Evde şöyle benzer de muayenehane ortamında. Şimdi artık muayeneler son derece lüks. Diş hekiminin kendi bilgisinden daha önemli muayene düzenidir. Hekimler için de böyledir. Öyle bir muayenehanede çocuklar için ihtiyaç yok. Doğrular. otuz dakikayı açma kardeşim çocukları tedavi ederken. Adamın sabrını zorlama. Uykusunu almış çocukla çalış. Bu ne zaman uyuyor? Saat üçe kadar uyur akşamüstü. Üç buçukta getirin. Bebek dili kullanma. Hani e, ben işte bak vız vız gibi kelebek gibi konarım bak. Ay, yemez onu çocuk, affedersiniz. Yani olmaz abiciğim. Ne olacağını bilir, oyulacağını bilir. Bizim işimiz oymaktır yani. Rektörüm söyledi. Biz canlının içine giriyoruz. Bir diş tedavisi insanın içine girmektir. Ha kemiğini delmişsin, ha dişini delmişsin. Hiç fark yoktur. Bir de sert kelimelerden kaçın tabii. Şimdi seni oyacağım bak, iğne batıracağım deme çocuğa. Bunlara doğrular. Ben tabii biraz kısa kestim. Hem sizin vaktinizi almak için çok teşekkür ediyorum. Hem davet için hem de beni dinlediğiniz için.
İlk ders için Sayın Hocamıza teşekkür ediyoruz. Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Ahmet Sayım Kılavuz'u ve Rektör Yardımcılarımız Profesör Doktor Adem Doğangün'ü ve Profesör Doktor Feridun Yılmaz'ı bilim insanı Profesör Doktor Ertuğrul Sabah hocamızın teşekkür belgesini sunmak ve plaketini vermek üzere sahneye davet ediyoruz.
Çok uygun.